Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, sizler her nerelerde iseniz ben sizlere, sizler de benim evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün sizler için yine sizlerden gelen, yine sizlerin çok merak ettiği bir sorunun cevabını arayacağız hep birlikte. Evet, bugünkü açılımımızın konusu arkadaşlar, aklımdaki kişi beni takip ediyor mu? Yani sosyal medyadan olabilir ya da artık sizi hani hangi anlamda nerelerden takip ettiğini düşünüyorsanız o şekilde düşünün. Aklımdaki kişi beni takip ediyor mu? Beni merak ediyor mu? Ya da beni özlüyor mu? Yani bunların hepsine totalde bir cevap arayacağız. Benim özel melek kartlarımla ve bu defa iskambil destekli olacak. Yani bir de sağlama yapacağız sizlerle birlikte. Haydi bakalım bakalım, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle kartlarımı sizlerin adına, bak hemen mesajlarda geldi, gördüğünüz gibi mesajıyla geldi. Evet, sizlerin adına niyetliyorum. Aklımdaki kişi beni takip ediyor mu? Beni özlüyor mu? Beni merak ediyor mu? Gibi soruların cevabını arıyoruz. Şöyle bir total olarak. Evet, sizlere şöyle kartlarımı rezone olmanız ve odaklanmanız için sizlerle baş başa bırakıyorum. Yine aynı şekilde iskambil destemi de şöyle bir karıştırıyorum ve yine şöyle bir keserek. Heh, ay bir zorlandım keserken. Heh. Evet, şöyle yine iskambil desteme de aynı şekilde hem melek kartlarıma hem de iskambil desteme şöyle bir odaklanın, rezone olun arkadaşlar. Güzel enerjinizi gönderin. Kendinizi niyetliyorsunuz. Sonra aklınızdaki kişiyi niyetliyorsunuz. Bakalım benim o aklımdaki kişi beni sosyal medyadan takip ediyor mu ya da e, merak ediyor mu, böyle ne yapıyorum ne ediyorum diye. Hani siz merak ediyorsunuz ya, bakalım o da sizi merak ediyor mu e, ya da kıskanıyor mu, değil mi? Yani bunlar sizin en çok merak ettiğiniz sorulardan birisi. Şimdi e, önce kendinizi, dediğim gibi, sonra aklınızdaki kişiyi arkadaşlar, eşiniz, ex eşiniz, ex partneriniz, e, platoniğiniz, yasak ilişkiniz gibi gibi, yani e, kimi merak ediyorsanız, yani sizi takip edip etmediğini ya da böyle kıskanıp kıskanmadığını merak edip etmediğini kimi düşünüyorsanız ona niyetleyeceksiniz arkadaşlar. Ee, eğer ki e, şunu da söyleyeyim, pardon, eğer ki diyorum, hemen kendimi <laughs> buradan geçtim.
Bütüne kolektif genel bir açılım olduğunu unutmayın. Lütfen arkadaşlar, artık bunu her videomda söylüyorum. Çünkü sizler size ait olan kısımları alıyorsunuz burada. Eğer ki yok hayır ben daha bireysel, daha kişisel bilgilerime ulaşmak istiyorum diyorsanız da sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp hattımdan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca Tarot'un Attire Kraliçesi Makbuş Abla Instagram hesabımdan da e, bana ulaşabilirsiniz ve e, tabii ki takip etmeyi de unutmuyorsunuz arkadaşlar diyerek hemen ilk önce İskambil destemden başlıyorum arkadaşlar. Önce bir İskambil destemden mesajları bir alalım. Bakalım İskambil'den ne gibi? Bak hemen geldi zaten mesajıyla. Evet, aklımdaki kişiyle ilgili mesajları istiyorum arkadaşlar. Evet. Beni takip ediyor musun? Aklımdaki kişi diyoruz. Beni merak ediyor musun? Aklımdaki kişi. Beni takip ediyor musun? Beni merak ediyor musun? Beni kıskanıyor musun? Bak, bir sürü soru. Hepsini soruyorum sizler için arkadaşlar. Evet, bu zaten kendine attıysa alacağız bunu. Evet, son üç tane daha aldım mı bitiriyorum arkadaşlar. Evet. Evet, yeterli. Tamam, haydi bakalım. Şimdi şöyle bir alalım. Öncelikle şuradan bir açalım. Evet. Yine şöyle bir bakalım. Hmm. Şimdi bir de İskambil'le destek verelim. İskambil bakalım ne diyecek. Hmm. Evet. İskambil'den de destekler geldi. Doğru, güzel. Hmm. Evet, şimdi arkadaşlar öncelikle aklınızdaki kişiyle hala aklınızda ve kalbinizde bir kere bağınız devam ediyor. Şimdi burada eğer ki aranızda bir mesafe var ise, bakın yol mesafesi ki e, burada da yol kartı geldi, burada da yol kartı geldi. Yani aranızda bir yol ya da bir mesafe var ise, bunu ben hep söylüyorum ya, belki aynı şehirdesinizdir de mecazi anlamda aranıza mesafe girmiştir. Ya da işte şehir farkı vardır aranızda, şehir ayrılığı vardır pardon, ya da ülke ayrılığı vardır. Bu arada burada bir şey söylemek istiyorum ya, çok pardon. Benim bir tane danışanım demiş ki abla, pardon izleyicim. Bu arada çok yoğun bir gün geçirdim. Arada böyle cümlelerimde devriklikler oluyor. Kusura bakmayın artık. Ee, O kadar yoğun olmama rağmen sizleri ihmal etmek istemiyorum. Mümkün olan mertebede mutlaka e, videolarımı düzenli bir şekilde atmaya çalışıyorum farkındaysanız. Ay bölerek anlatıyorum çünkü bölerek anlatmazsam bu sefer de siz kesiyorsunuz, beni dinlemiyorsunuz. Ne yapayım, ben de başlamadan önce anlatıyorum işte. Arkadaşlar bir da, e, izleyicim yazmış. Abla seni dinlerken ben yoruldum diye, e, hızlı hızlı anlatıyorsun diye. Neden? Şimdi ben e, kartlarıma e, sizinle birlikte rezone oluyorum, odaklanıyorum. Ve inanın öyle bir medite oluyorum ki o, o bakım anında ben kendimi kaybediyorum. Yani kendimden geçiyorum. O yüzden de böyle e, heyecanla e, ve gerçekten canı gönülden odaklanarak anlatıyorum. O yüzden dolayı da e, yapacak bir şey yok. Bu benim tarzım ve tavrım. E, yine de e, teşekkür ediyorum o söylemi için ama ben yavaş yavaş böyle aheste aheste konuşanlardan değilim arkadaşlar yani. Bunu da belirteyim. Evet, geldim tekrar kartlarıma döndüm, odaklandım. Hemen yolla başlamıştım, yolla da devam ediyorum şimdi arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle aranızda bir yol mesafesi olabilir. Şu anda belki dargın, kırgın, araya mesafeler de girmiş olabilir. Ama ve lakin hala aklınızda ve kalbinizde bağınızın devam ettiği bir ilişkiye ya da o aklınızdaki kişiye niyetlenmişsiniz. Ve aklınızdaki kişi sizi takip ediyor mu? Kesinlikle ve kesinlikle evet. Çünkü dürüstlük kartım benim bireysel danışanlarım da çok iyi biliyor. Artık videolarımda da hep söylüyorum. Ben de dürüstlük kartı evet hayırlı sorularda bir kere evettir arkadaşlar. Evet zaten de başta geldi. O yüzden dolayı da diyorum ki evet, aklınızdaki kişi kesinlikle ve kesinlikle sizi takip ediyor. Çünkü sizinle hala kutsal bir bağı var. Ha bu kutsal bağ ne diye de soranlar olmuş. Onu da açıklayayım. Kutsal bağ hala size değer verdiği, sizi kutsal gördüğü, sizi önemsediği kişisiniz. Yani sizinle olan bağı hala değerli, hala önemli, hala size kıymet veriyor demektir arkadaşlar. Şimdi ve kaybetme korkusudur bu aynı zamanda şöyle olursa. Bu arada da tarot eğitimi veriyor gibi oldum. Neyse. Ee, ama e, hala daha kaybetmediğinden de emin olduğunu da veriyor burada kartlarım. Şimdi e, sizinle dediğim gibi değer verdiği, önemsediği bir bağı var. Sizi evet kesinlikle takip ediyor. Ve bak burada ne? Anlama ve öğrenme kartı. Yani anlama ve öğrenme kartı der ki arkadaşlar, Benim arkamdan ne iş çeviriyorsun bakayım sen? Sen ne yapıyorsun? Benden habersiz kimlerle konuşuyorsun? Nerelere gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Bak, anlama ve öğrenme kartı. Yani bu kart der ki benim arkamdan kim ne iş çeviriyor? Benden habersiz kim ne yapıyor? Ya da e, benim haberim olmadan neler olmuş, neler bitmiş? Bunların hepsi bir önüme gelsin, bir uğraşayım, bir araştırayım e, kafasıdır ki bunu da yapıyor arkadaşlar. Zaman zaman belki de o aklınızdaki kişi sıkıcı durumlarda da kalıyor sizinle bağlantılı. Niye? Sizi takip ettiği için, belki de sizi özlediği için ve bu özlemi de dile getiremediği için. Neden? Çünkü ikilemleri var arkadaşlar. Yani bu ikilemler belki kendisi iki kişi arasında, belki sizi iki kişi arasında düşünüyor. Yani kendi varlığından emin ama ve lakin ya diyor hayatına birini aldıysa ya da diyor başka biriyle diyor bende olduğu gibi e, daha samimiyse, yani ona gönlü kaymaya başladıysa gibi gibi. Yine hep dediğim gibi siz burada hayatınıza uyan kısmı, senaryoyu alın arkadaşlar. Ve sürprizlere de açık olun. Neden açık olun? Yakın zamanda siz o aklınızdaki kişinin sizi bir şekilde takip ettiğini ya da ettirdiğini öğreneceksiniz ya da fark edeceksiniz. Ha bu sizi üzecek mi? Yok, olur mu? Nasıl mutlu olacaksınız? Öyle böyle değil. Zaten e, sürpriz mutluluk kartı geldi ve ayrıca zaten hissiyatlısınız da, onu da söyleyeyim. Hissiyatlısınız da, zaman zaman hissediyorsunuz. İşte atıyorum işte e, belki telefonda engeli var. Arada engeli kaldırıp bakıyor, tekrar engelliyor gibi gibi düşünüyor olabilirsiniz. Gibi gibi yani siz burada yine dediğim gibi yaşadığınıza göre alın. Şimdi e, size karşı evet, özellikle iş ve kariyerinizle bağlantılı ya da e, devlet kapısıyla bağlantılı bir işiniz varsa, mesela okuyor olabilirsiniz, öğrenci olabilirsiniz ya da çalışıyor olabilirsiniz ya da devlet kapısına e, bir işiniz düşüyor ise özellikle buralarla bağlantılı sizden bir şekilde bilgi edinmeye de çalışıyor. Mesela e, misalen söyleyeyim, aynı iş yerindesinizdir de ortak tanıdığınız bir arkadaşınızdan bir şekilde, çünkü bu devlet kapısıdır ya da iş kapısıdır arkadaşlar. Oradan hani yola çıkarak konuşuyorum. Çünkü laflar ve konuşmalar öğrenmeye çalışıyor sizinle ilgili. Ee, yani sizi sorup soruşturuyor, sizi merak ediyor arkadaşlar. Çünkü hala aklı, fikri, zihni sizde, sizin muhabbetinizde, sizin aşkınızda, sizin sevginizde. Ayrıca da özellikle de yolla bağlantılı bir şey daha söylemek istiyorum. Eğer ki deniz olan bir yolda iseniz, ya siz oradasınız ya e, aklınızdaki kişi deniz olan bir yerde. Bir de deniz olmayan bir yere bir yolculuklar gündemi, gündeminizde olabilir.
Belki de o hani gideceğiniz yolları bile sorup soruşturuyor. Ya da siz gidersiniz hani ben de mi gitsem onun peşinden gibi gibi düşünceleri de mevcutta var. Şimdi bir yıkıma uğramış sizinle ilgili. Bir kere onu da bir haber vereyim ben size. Belki bir paylaşımınız, belki bir davranışınız, belki e, sizinle ilgili böyle bak sıkıntı yaşamış çünkü çok üzülmüş. Ki burada da geldi, kartlarda da geldi, İskambil destem de destekliyor kavga ve münakaşa kartı. Bir yıkıma uğramış sizinle ilgili. Bayağı böyle bir psikoloji yerle yeksan olmuş, bir şizofrene bağlamış. Ama sizi takip ettiğinde gördüğü bir şey, ama bir paylaşımınız, ama bir resminiz, ama belki bir mutlu görüntünüz. Hani onda böyle bir e, sükût-i hayale uğramış bir kere. Yani bir yıkım var kesinlikle. Ama ve lakin bak, e, belki bir ortak tanıdığınız, belki bir ortak arkadaşınız, belki de e, sizinle bağlantılı yine e, hisleriyle de olabilir artık bu. Çünkü e, özgüveni bir o kadar da yüksek yani. O kadar da kendine özgüveni tam yani. Her şeye rağmen ne kadar kıskansa da çıldırsa da burada yıkıma uğrasa da diyor ki ya ne olursa olsun yok yok hayır gene o gene o bende bende diyor. Ama işte bak yetersiz bakiye, ay bu yetersiz bakiye bu kadar kartın içinde gene geldi arkadaşlar, ben ne yapayım vallahi billahi bilerek seçmiyorum, ay beni yemin de ettirdiniz yani. Bu kadar mı olur arkadaşlar yani ne yaparsanız yapın. Şimdi bak bu vatandaş eril enerjide olabilir, dişil enerjide olabilir. Şimdi e, aklınızdaki kişi yani. Şimdi arkadaşlar bu aklınızdaki kişi eril de olsa dişil de olsa siz ne yaparsanız yapın sizi özlese de kıskansa da takip de etse merak da etse yetersiz bakiye, aşiir gibi oldu. Yetersiz bakiye arkadaşlar yani yeteneksiz kahraman. Yani ne yaparsanız yapın, ne kadar özlese de e, işte merak da etse, sizi takip de etse sizin istediğiniz gibi size gelmeyecek bir vatandaş. Gelmeyecek, bu kadar basit. Ha neden gelmeyecek? Çünkü bakın endişeleri bir kere ve sıkıntıları çok fazla. Neden? Çünkü bak size gelememesi adına hala ortada çözemediği sorunları ve problemleri var. Ama bunlar üçüncü kişi olabilir, ama maddiyat olabilir, ama ailesi olabilir, ama kendisiyle ilgili belki kendi içinde kendi kendine çözemediği sorunları olabilir arkadaşlar. Ama ve lakin şunu bilin ki bakın kendi kendine de kavga ediyor. Kendi kendine de kavga ediyor. Bir mutlu oluyor sizinle ilgili, emin oluyor. Bak diyor tamam ben diyor görüşmesek de belki diyor kırgın küs de olsak diyor ayrı da olsak diyor. Evet diyor hani kıskanıyor, merak ediyor, takip ediyor, özlüyor ama e, bunların yanı sıra da e, kendi kendine de kavga ediyor bu sefer iş dünyasında. Hani niye böyle, niye ayrıyız, niye bir araya gelemiyoruz gibi, bak ayrılığı veriyor burada kartlar. Şimdi arkadaşlar parayla bağlantılı da çok endişesi var. Ee, belki de size gelmeye yüzü de olmayabilir. Ya da sizinle konuşmaya yüzü de olmayabilir. Bunlardan kaynaklı da belki kendi kendini yiyor olabilir ama hanesi ve ailesini de verdi buraya kartlar. Ee, aklınızdaki kişinin hanesi ve ailesiyle ilgili de sorunları ve problemleri çok fazla. Ay burada ben şimdi bir şey merak ettim. Bakayım dur, şu yıkımla ilgili ekstradan ben şöyle bir cevap almak istedim. Emin olmak için bir şeylerden. Ah, tam da tahmin ettiğim gibi. Bakın sizi takip ediyor, özlüyor, kıskanıyor ve bu yüzden dolayı da eğer ki yüz yüze gelirseniz, ki zaten iletişim ve haberleşme var. Yani iletişiminiz ve haberleşmeniz olacak mı diye merak ettiğimden tekrar üstüne bir kart çekmek istedim. İletişim ve haberleşmeniz de var. Bak gene burada da yolu verdi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Israrla yolu da veriyor. Ama bu yol dediğim gibi mecazi bir yolda olabilir. Size yakınlaşmak adına geçeceği hareketi de veriyor burada. Bak gene iskambil destemde para, burada da para. Yani maddi ve manevi endişeleri çok fazla ve bu yetersiz bakiye burada ne diyor? Ben diyor e, karşılıklı da gelsek, yüz yüze de gelsek ben onu takip ettiğimi, kıskandığımı, özlediğimi belli etmem. Belli etmem, bak otoriter ve zalimkar davranırım diyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ama sonuç itibariyle şunu söyleyebilirim ki zaten küskün aşık kartı yeteri kadar e, bu e, bakımın son sözünü söylüyor, son cevabı veriyor. Siz ayrı, dargın, kırgın da olsanız, şimdi ayrı derken belki mesafe olarak ayrısınız, belki şehir olarak ayrısınız, belki kırgınsınız, belki tamamen bitti diye düşünüyorsunuz. Ama ve lakin o niyetlediğiniz kişi, her kimse, o aklınızdaki kişinin hala aklında, kalbinde, düşüncelerindesiniz. Bak ellerini bile hala sizin üzerinizden çekmemiş. Evet arkadaşlar. Böyle geldi cevaplar, hem de İskambil'le de destekledim ve İskambil de aynı desteği verdi benim kartlarıma. Evet canlarım, gönül dostlarım, bir taneciklerim. Bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz için kanalıma abone olup o güzel yorumları bıraktığınız ve o beğene basan güzel elleriniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Evet, inşallah e, yine sizin istekleriniz doğrultusunda güzel açılımlarda tekrar birlikte olmak ümidiyle. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.